Merhabalar efendim, iyi günler diliyorum. Emekli Gazi Emniyet Mensubu Enver Çelikkıran Beyefendi ile Otizm Spektrum Bozukluğu'nun ikinci bölümünde karşınızdayız. Bu bölümde ebeveynlere önerilerimiz olacak. Nelerle karşılaştık? Ebeveynler nasıl davransınlar, nerelere gitsinler? Bu konuyu konuşalım.
Efendim, öncelikle otizm spektrum bozukluğu olan ailelerin tıbbi tanıyla ÇÖZGER özel çocuk özel gereksinim raporu tıbbi tanısını çıkartmaları gerekiyor.
Bunu nereden çıkartıyorlar bu tanıyı?
Devlet hastanelerimizden, devletin üniversite hastanelerinden bu çocuk özel eğitim gereksinim raporunu Sağlık Kurulu, evet, Çocuk özel gereksinim raporu 0-1-18 yaşına kadar geçerlidir bu raporumuz.
ÇÖZGER, Çocuk Özel Eğitim Gereksinim Raporu.
18 yaşından sonra
Erken tanı diye bir şey var mı Enver Bey? Yani
erken tanımız var hanımefendi. Erken tanıdan kastımız şu. 18 aylık oluncaya kadar çocuklarımızın bir kısmı ve 18 aylıktan sonraki gelişimine bağlı olarak çocuğumuzun tıbbi tanısı çocuk psikiyatri doktorları tarafından yapılıyor ve teşhisi konuluyor. 18 aylıktan önce yapılan bir kısım tıbbi tanılar o çocuğu tam ve yeterli tanımaya yeterli elverişli olmayabiliyor. Çünkü testlere cevap vermeyebiliyor çocuklarımız. Bu modellerle ilgili tıbbın sağlamış olduğu imkanlar belli ölçeklerde test olarak yazılı testlerden ailelere sorulur. Dolayısıyla burada bir eğitsel tanının doğru konulabilmesi tıbbi tanıya bağlı. Tıbbi tanı ne kadar sağlıklı ve yerinde doğru bir tanı konulur ise bu eğitsel tanıya, RAM'dan düzenlenecek olan tanıya yol göstericidir.
Doğru.
Dolayısıyla erken tanının tabii ki çocukların gelişiminde ileri düzeydeki bir otizm spektrum bozukluğunun orta veya ağır seviyesiyle alakalı ön olabilme, onun gelecek yaşamında bireysel, bağımsız birey olabilmesinin daha özgür olacağı bir ortamın eğitim yoluyla tanımlanmasına katkısı olacaktır. Ama orta ve ağır düzeydeki otistik çocukların eğitimi zaten tıbbi tanı aşamasında çocuğun yaş takvimi ilerledikçe çocukta bir takım gerilemeler söz konusu oluyor. Bu gerilemeler çocuğumuzun uzuv sorunlarıyla eşlik ediyor. El, göz, ayak koordinasyonlarındaki bir takım aksaklıklarla devam ediyor. Bizim kendi yaşadığımız tecrübe daha çok hafif otistik düzeydeki bir çocuğumuz üzerinden yaşadığımız tecrübe.
Bu Çözger tıbbi tanısının ve arkasından eğitsel tanının alınmasıyla rehberlik araştırma merkezi dedikleri il, ilçe milli eğitim müdürlükleri tarafından tıbbi tanıya eşlik eden devletimizin bir kısım özel gereksinimi olan çocuklara yönelik özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinde alacakları 12 saatlik, bunun 8 saati bireysel, 4 saati grup eğitimi şeklindeki verilmiş olan bir haktan bahsediyoruz. Bu hak tanımlanmış, kanun ve mevzuatlarla ailelere bu hak sağlanmış. En önemlisi ailenin bilinç düzeyinin çocuğunu kabullenme aşamasında, evet benim çocuğum otistiktir, çocuk özel gereksinim tıbbi tanısına göre Rehberlik Araştırma Merkezi eğitsel tanısını vermiştir. Devletin sağlamış olduğu maddi imkanla da özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinden çocuğumuza özel eğitim verilmesi gerekiyor. Özel eğitimin en önemli aşamalarının ikinci tarafı Rehberlik Araştırma Merkezi'nin modüller üzerinden çocuğunuzda tanımlanan tıbbi tanının eğitsel olarak doğru ve yerinde tanımlanması söz konusu olmalı. 15-20 dakikalık bir incelemenin çocuğu kendini ifade edememe biçimi, konuşamaması, takıntılı davranışları, ailenin oradaki eğitsel tanıyı koyacak olan eğitim, özel eğitim sınıfı öğretmeninin ya da uzmanının karşısında utanmadan, sıkılmadan çocuğunun kendi gerçeklerini kabul etmiş ve bunun üzerinden de onu bağımsız birey olabilmesi yolunda eğitsel tanısında takıntılı davranışlarımız vardır. Kendi etrafında döner, parmaklarını sıkar ya da zıplar. Aşırı hoplayıp zıplayan bir çocuktur gibi utanılacak, sıkılacak bir konu olmadan çocuğunuzla ilgili kendi gerçeğinizi kabul edip olduğu gibi oradaki eğitsel uzmana bu teklifi, bu cümleyi veya ne yaşadıysanız gerçeği anlatmanız gerekiyor. O gerçek üzerinden eğitsel tanıdaki modüller size verilsin. O modüller üzerinden de çocuğunuz özel eğitim rehabilitasyon merkezinde özel eğitim alabilsin. Devlet bu konuda son derece bu ailelerin yanında. Peki 18 yaşımızı doldurduk. 18 yaşından sonra benim çocuğum eğitsel tanısı ve çocuk özel gereksinim raporu nasıl devam ediyor? Erişkin Engelli Sağlık Kurulu raporu olarak devam ediyor. 18'inden sonra erişkin eğitsel sağlık raporu Daha sonra RAM raporuyla çocuğunuzun özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinden almış olduğu eğitim süreci hayatı boyunca da devam ediyor. Burada 18 yaşına kadar getirilen bir çocuğun, 18 yaşına geldi benim çocuğum. Evet, normalleşti. Diğer çocuklarla %80, %90 kaynaşma ve bütünleşme konusunda o çocuklarla aynı davranış ve gelişim modeli sergiledi. Takvim yaşına bağlı olarak gelişim ve davranış modellerimizi de tamamladık. Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor? Bizim öncelikle yeniden bir tıbbi tanı alıp bu çocuk özel gereksinim raporunu sağlamdır raporuna dönüştürmemiz gerekiyor. Daha sonra bu sağlamdır raporu Sağlık Bakanlığı'nın Engelli Veri Bankası vardır. Orada bu bankaya işlenmiş olan kayıtlarının sağlam görünmesi gerekiyor. Nedeni, ileride çocuğumuz bağımsız birey olabilmesi için üniversite sınavına girdi. Devlet bu konuda üniversite sınavına giren otistik çocukları veya diğer engelli işitme, görme veya bedensel engellilerle ilgili mevzuatta tanımlanmış haklardan faydalanabilsin. Dolayısıyla çocuklarımızı 18 yaşına kadar getirdik, sağlamdır raporunu aldık, bırakmayacağız. Bu süreç hayat boyunca devam ediyor. Yol çok uzun. Bu yolun uzunluğuna baktık. Bu yolun uzunluğu bizim gözümüzü korkutmamalı. Hepimiz insanız. Yaşadığımız dünyada hayat boyu eğitime devam ediyoruz. O zaman bizim çocuklarımız da bu yolun uzunluğundan ebeveynlerinin güçlü olması gerektiği, bilgili olması gerektiği yolundan, bu yoldan korkmayacaksınız. Atılan adımların doğru ve yerinde olduğunu göreceksiniz ki yol sizi korkutmasın. O yüzden de aileler utanıp sıkılıp kendileriyle ilgili çocuğuna toz kondurmayıp hayır o öyle olmayabilir ama ya öyle değilse diye sorduklarında karşılarındaki devlet görevlisine, eğitsel kanıyı koyan veya tıbbi tanıyı koyan doktorlarına açık yüreklilikle bunları ifade edebilmeli. Onlara bunları söyleyebilmeli ki çocuğuyla ilgili ileride akademik başarısına benim çocuğum ailemin sanat eseridir diyebilsin.
Enver Bey, çok güzel anlatıyorsunuz. Çevresel faktörler konusunu birazcık ele alalım. Çevrenin yaklaşımını nasıl değerlendirirsiniz?
Çevremizde şöyle bir yaklaşım sergileniyor. Toplumda tabii ki bu bilinç düzeyi sosyal hayatın içerisinde otistik çocuklar maalesef ki dışlanıyor. Bu dışlanma ebeveyn Ve onun yakın çevresindeki, okul grubundaki akran zorbalığına kadar gidiyor. Bunları aşabilmenin en önemli yolu ailenin kendisinin bilinçli olması gerekiyor. Çevresel faktörlerin yanında otistik çocuğun tıbbi tanısına eşlik eden diğer olgular vardır bir de. Şimdi bu çocuğumuzun hayatında karşılaşabileceği, yakın çevresinde en fazla iletişim kuracağı eğitim tarafı vardır. Bu eğitim tarafındaki akran zorbalığıdır. Bu akran zorbalığının engellenebilir tarafları vardır. Devlette mevzuatla bunlar bir kısım ailelere tanınmıştır. Bir de tıbbi tanının yanında çocuğumuzun çevresel faktörlerden kaynaklı özellikle sindirim sistemi ile alakalı çocuklar aslında ikinci beyin olarak adlandırılan otistik çocuklardaki sindirim sistemi bozukluğu vardır. Bunun nedeni de kazein ve gluten dediğimiz A1 reseptöründen kaynaklı kazein, inek sütünün A1 reseptörü çocuğumuzun sindirim sisteminde özellikle bozulmalara neden oluyor. Otistik çocuklarda en fazla gluten ve kazein, buna glutenin eşlik etmesiyle birlikte hafif bazda normal insanların üretebildiği bir morfin düzeyi vardır. Ama kazein ve gluten birleştiği zaman otistik çocukların hepsinde kazein morfin zehirlenmesi hafif düzeyde gerçekleşiyor. Bu o çocukların tehlikelerden farkına varmadığı, tehlikelerden uzaklaşamadığı, o beyindeki kan akışının yavaşladığı durumlardır. Bu çocukların birçoğu tehlikelerin farkında değildir, ağır yaralanmalar geçirebilir. Hatta bu çocuklar çok şiddetli çarpma ve yaralanmalarda ağlamayabiliyordu. Tepkileri normal çocuklara göre yandığı zaman eli çok asgari düzeydedir. İşte bunun nedeni kazein ve glutenin bu çocuğumuzun sindirim sisteminde beyne giden kan akışının morfin, hafif düzeydeki kazein morfin zehirlenmesine bağlıdır. Hafif düzeydedir ama çocuğumuz bunu hissetmiyordur.
Acıyı hissetmiyor yani yeterince. Hı hı.
Dolayısıyla bunun yanında çocuğumuzun
Ebeveyn farkında olacak, uyanık olacak yani.
kesinlikle çocuğun
Bir yere acıyor, kırılıyor, vuruyor, fark etmiyor. Yani yeterli tepkiyi göstermediği için normal davranılıyor. Bir bakıyorsunuz ki orada büyük bir probleme dönüşmüş.
aslında bir sorun var.
Evet.
Sorunun temelinde şu da var. Çocuk, otistik çocukların bir kısmı kendilerini organize edemedikleri zaman, regüle edemedikleri zaman, ne yapacaklarını bilemedikleri zaman ya da sürekli dönen etrafında, normal bir insanın bir sefer, iki sefer, üç sefer turladığı bir kendi etrafında dönmeyi otistik bir çocuk yüzlerce kez tekrarlayabilir. Aslında çocuk orada şunu arıyor. Uzaydaki yerini arıyor. Ben neredeyim diyor.
Normal insan şunu soruyor. Evet, ben buradayım, masadayım, oturdum, konuşuyorum, elimde kağıt ve kalem var, yazıyorum. Ama otistik çocuk böyle düşünmüyor, böyle görmüyor. Ben uzaydaki yerimi arıyorum diyor. Bulamadığı zaman kendini organize edemediği için sürekli etrafında dönüyor.
Spor bunu regüle etmede acaba işe yarar mı? Çeşitli spor dalları ne bileyim yapabilirim. Bireysel veyahut da grup sporlarda.
Bu çocukların enerjisi hiç bitmiyor.
Hmm.
Otistik çocuklar sanki bir nükleer reaktörün enerjisi varmış gibi sürekli hareket halindedir gün içinde. Zıplarlar, kendi etraflarında dönerler veya takıntılı davranış sergilerken bu davranışlarını kendini organize edemediği için absorbe edebilmek adına, sönümlendirebilmek için spor bu konuda en güzel yöntemlerden biri. Spordan kastımız şu: çocuğu dur, bekle, zıpla, otur yönergelerini verebilmek için o çocuğa spor dalında spor eğitmeni olarak bir hocamızın eşliğinde çocuğa basit yönergeleri alabileceği, bir iki cümlelik basit yönergelerle çocuğu regüle edebileceği, bu yürüyüş bandında çok basit misalde bir ipin üzerine mandal dizme, çamaşır mandalı ama yürüyüş bandında olacak. Bu bir trafikte gördüğümüz dubalar vardır. Bir dubayı düşünün. O dubanın üzerine bir çember takabilme ya da farklı renkte dubaların üzerinde aynı renkte çemberleri oturtabilme ya da çok esnek denge problemlerini kendini uzayda ben neredeyim diye soran çocuğa denge problemlerini aşabilmesi için çok esnek bir takım böyle plastik modeller üzerinden iki ayak üstünde çocuğun onu durmasını sağlayabilecek yöntemler geliştiriliyor. Bu sporda yapılıyor. Bu aynı zamanda o çocuğun yorulmasına neden oluyor. Çünkü bir nükleer reaktörün enerjisi kadar bir enerji var.
Evet.
Dolayısıyla bu çocuğumuzu sporla da biraz daha organize etmeye, yormaya, onu yönerge almaya, davranışlarını da kontrol edebilmeye yönelik bir çaba içinde olmak gerekiyor.
Belki gece uyur o zaman biraz daha fazla.
Uyku terörü sadece sporla baskılanabilecek bir konu değil hanımefendi.
Evet. İlaç kullanımı.
Evet, çocuk ergen ruh sağlığı psikiyatri doktorlarımızın çocuğun gelişim davranış modellerine göre ve yaşına bağlı olarak belli ölçülerde kullandığı ilaçları vardır. Bu ilaçlarla aileler kimi zaman acaba ben bu ilacı verirsem çocuğumla ilgili ileride ciddi sorunlar karşılaşabilir miyim? Tıbbın ve bilimin ışığında Karşılaşacağınız her sorunun mutlaka tıbbi olarak çözümü vardır. Dolayısıyla tıbbın ve bilimin dışında size önerilen veya önerilecek olan alternatif terapi dedikleri, işte bir kısım insanların reklam amaçlı 3 günde çocuğu konuşturduğu, işte vitamin takviyeleriyle çocuğumuz konuştu gibi aklın ve vicdanınızın almadığı hiçbir şeyi çocuğunuza uygulamayın. Bilimin ışığında, tıbbın ışığında yapılmış olan metot, yöntem ve uygulamaları doktorlar, tıp doktorları, özellikle psikiyatri doktorlarının onay vermediği hiçbir işlemi çocuğunuza uygulamayın. Bunlar onay vermiştir. İlacınızı alırsınız. Çocuğunuzun yaşına ve kilosuna bağlı olarak kullanılan dozlar vardır. Bu ilaçların bir tanesi örneğin 2003 yılında Belçika'da üretilmiştir. Belçika hükümeti daha sonra FDA, Amerikan Sağlık Daire Başkanlığı'ndan onay almıştır. Bugün geçerli en önemli yöntem budur. Bu çocuğumuzun uyku terörünü minimize etmiştir. Bastırmıştır. Daha sağlıklı bir uyku düzenine geçmiştir çocuk. Dolayısıyla normal çocuklarla olan iletişimi de uyku düzeni oturmuş bir çocuğun beslenme düzeni de sindirim sistemiyle alakalı olan kısmını az önce ifade ettiğim kazein gluten yoksunluğu diyetiyle başaracaksınız. Bunu başardığınız zaman çocuktaki gelişimin hızlı olduğunu göreceksiniz. Çünkü başardığınız her aşama aile olarak sizi güçlendirecek. Şunu göreceksiniz, bir müddet sonra ailenin sanat eseri olan çocuğunun diğer çocuklarla daha hızlı gelişim gösterebileceği modelleri çocuğa göstermeye başlıyorsunuz. Çünkü çocuk sizinle iletişim kuruyor. Sizin gözünüzün içine bakıyor. Size ben baba, anne şunu istiyorum talebiyle yaklaşıyor. Alacağınız bir ayakkabı, onun üstünde denemek istediğiniz bir kıyafeti diğer normal çocuklarda karşılaşacağınız tepkilerle tepkiyi vermeye başlıyor. Bu ailenin büyük bir başarısıdır. Bunu kazandırabilirseniz çocuğunuza en büyük başarıyı kazanıyorsunuz. Bu çocuklarımız bu yöntem metotları, tıbbi tanısı, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi, eğitim desteği, devletimizin sunmuş olduğu özel eğitim sınıfı desteği, doktorun vermiş olduğu, ergen ruh sağlığı doktorunun vermiş olduğu ilacı ve ailenin bilinç düzeyi çocuğumuzun bağımsız birey olmasındaki en önemli yoldur ve akademik başarıya hazırdır bu çocuk. Akademik başarısıyla kamuoyunun bazen sosyal gündemi Düşen otistik çocukların başarılarını hepimiz okuyoruz, görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla buradan övünç kaynağı olabilecek en önemli şey bana göre çocuğunuzu sanat eseri olarak akademik başarıya hazırlamış ve ileriye dönük bağımsız biri olmasının yolunda çocuğunuzla birlikte hareket ediyorsunuz. Evet, zordur, meşakkatlidir, yol uzundur. Otistik çocukların ailelerinin hepsi bizim yaşadığımız sorunları yaşıyor. Kimisi tava tencereyi kaldırıyor. Alüminyumdu, değildi, zehirlenmiştir. Kimisi vitamin takviyelerini sağdan soldan, kulaktan dolma bir takım işlerle çocuğumuz düzelir mi diye fi terapiye yöneliyor. Hemen hemen aileler olarak yaşadığımız süreçler benzerdir. Bu süreçlerdeki yaşanılan travmalar benzerdir. Bu travmaları atlatabilmenin yolları önce ailelerin bilinçli ve güçlü olmasıdır. Bilgili, bilinçli, güçlü aileler çocuklarına en fazla faydalı olabilecek ailelerdir. Bunu başarabiliyorsa ailelerimiz bundan sonraki yolun uzunluğu değil, atılan adımların doğruluğuna bakmak gerekiyor. Doğru ve yerinde kararlarla çocuğumuz diğer normal çocuklar gibi gelişimini tamamlayabilecektir.
Müthiş, çok çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bence böyle zaman zaman belki karşılaşacakları sorunlarda ebeveynler size soru sormak isteyebilirler. Sizi nereden, nasıl bulacaklar?
Hay hay. Benim kendi şahsi Instagram hesabım var, Enver Çelikkuran olarak. Oradaki profilimden memnuniyetle yardımcı olabileceğim soru cevap şeklinde ailelere bu konuda yaşamış olduğum eşimin ve benim tecrübelerime dayanarak kendilerine bilinç düzeyleri olarak verebileceğim tavsiyeler var. Bunun yanında ailelerimizin özellikle okumaları gerektiğine inandığım kitaplar var. Ülkemizde bu konu özellikle 1997 bildiğim kadarıyla o konuda bir yasa çıkmıştı. Kanun hükmünde kararname. O kararname eşliğinde özel eğitim tanımlanması gerçekleşti. Akademik camianın bu konuda mutlaka Türkiye'de yeterli tecrübesi vardır. Kaynak yayınlar vardır. Fakat uluslararası camiada ben bu konuda daha fazla kaynak kitap elde ettim. Öngörüde bulunabileceğim bir kısım kitaplarımız var. Tohum Otizm Vakfı'nın özellikle çocuk özel gereksinimi yönündeki Çözger bilgisiyle ilgili onların dernek ve vakıf olarak vermiş oldukları hizmetler var. Orada bir kısım yayınlar ve dergiler var. Süreli yayınları var. Sosyal medyanın içerisinde doğru ve yerinde bilgi alabilecekleri bir kısım mecraları kendileriyle, kendi Instagram hesabımdan da soruları olanlara paylaşabilirim.
Ancak burada şunu ifade etmek isterim. Bir kitap elime geçti. 2004 yılında, yaklaşık 20 yıl önce yayınlanmış bir akademik kitap. Amerika'da yayınlanmış bu. 200 otistik çocukla alakalı bu kitabın benim açımdan okumalarımda son derece faydalı oldu. Çünkü tecrübelerimi birebir hayat hikayeleri, çocukların aileleriyle birlikte yaşamış olduğu Amerika'daki, Avrupa'daki, Türkiye'deki veya dünyanın başka bir ülkesindeki hikayeler hep aynı. Hafif, orta, ağır düzeydeki çocukların 200'ünü 8 yıl boyunca akademik camia takip etmiş ve bunu oturup kitaplaştırmışlar. Dolayısıyla buradan geldiğim noktada bu ailelere
Kitabın adı ne?
özel gereksinimli çocuklar. Benim için önemli olan şuydu. O ailelerle Amerika'da yapılmış olan çalışmanın Türkiye'deki aileler veya dünyanın başka bir ülkesindeki otistik çocuğun aileleriyle yaşadığımız hikayeler örtüşüyor. Ben o kitabı okuduğumdaki o hikayelerdeki benzeşmeleri, çocuğumla ilgili yapılmış olan Amerika'daki çalışmaların benim çocuğumla ilgili nasıl örtüştüğünü gördüm. Dolayısıyla oradaki başarılmış olanın, 20 yıl öncesinden söylüyorum, başarılmış olanın bugün Türkiye'deki bu imkan ve şartlarda çok daha ilerisinin başarılabileceğine inandım. İnandığım bu mücadelede de çocuğumu yalnız bırakmamak adına eşim ve ben bu mücadeleyi birlikte götürebilmek adına bu sorumluluğu birlikte paylaştık. O özel eğitim tarafına, ben tıbbi tanı tarafına, o özel eğitim tarafındaki öğretmenleriyle olan çocuğumuzun gelişim raporlarına, ben çocuğumuzun devletteki özel eğitim kısmındaki eksiklerine, çocuğun zayıf ve güçlü yanlarına dair raporlamalarla ilgili dataları biriktirmelerini tavsiye ederim. Bu raporlamalar şu, PEPR dediğimiz psikoeğitsel raporlamalar. Çok masum bir çocuğumuzun, takvim yaşı yukarıda duran bir çocuğumuzun, masum olan otistik çocuğu bu takvim yaşına getirebilmenin datasıdır. Bu eğitsel profil raporlarını mutlaka aileler özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinden ya da rehberlik araştırma merkezlerinden çocuklarının gelişim raporlarını takip etsinler. Bu raporları talep etsinler. Bu raporlarla dataları biriktirsinler. Çocuklarını geçmişe dönük o raporları okuyup bugün nerede olduklarını görsünler. Datadan kastım çocukların psikoeğitsel raporları dedikleri özel eğitim rehabilitasyon merkezleri tarafından her 3 ayda bir düzenlenen çocuğumuzun gelişimsel ve davranışsal modellerine ait masum bir çocuğumuzun takvim yaşına yaklaştığı raporlamalardır. Buradaki masum çocuğumuz takvim yaşında ne kadar görünüyor? Biz bu çocuğu bu takvim yaşımıza ne kadar yaklaştırabildik raporlarıdır. Sadece özel eğitim rehberlik merkezleri değil, Aynı zamanda özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinden de bu raporlamaları isteyebilsinler. Bu raporlamalar sizin elinizde geçmişe dayalı 1 yıllık, 1,5 yıllık, 2 yıllık gelişim sürecinde çocuğumuz bizim şu anda 5 yaş 11 aylık bu raporlamalarla. Takvim yaşı çocuğumuz 7 yaşında. Dolayısıyla buradan geldiğimiz nokta 5 yaş 11 aylık çocuğumuz başladığımız eğitimde 3 yaşındaydı. Babıldamaları vardı, sözcükleri çıkmıyordu, harfleri tanımıyordu. Nereden nereye geldiklerini görebilsinler. Az önce bahsetmiş olduğum o özel gereksinimli çocuklarla ilgili kitaptaki ailelerin yaşadığı hikaye ile kendi hikayelerinin örtüştüğü yerlerde 20 yıl öncesinden yapılmış bir çalışmanın bugünkü koşullarda, bugünkü teknolojiyle bu ailelere, bu çocuklarımıza biz daha neler verebiliriz? O gün başarılmış, bugün çok daha fazlasının başarılabileceğine inansınlar.
Peki efendim, çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Verdiğiniz bilgiler çok değerli. Efendim sizlere de teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Çok değerli Enver Çelikkıran'la otizm spektrum bozukluğu üzerine konuştuk. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.